Türkiye'de son yıllarda birçok ünlü isim göz alıcı evler, ultra lüks arabalar ve yüksek fiyatlı saatlerle gündeme geliyor. Ama bu alımların perde arkasında çoğu zaman K D V oyunu denen bir sistem çalışıyor. Bir villa alıyorsun ama tapu kendi üstüne değil. Yurt dışı vatandaşı bir akraba ya da adına açılmış bir yabancı şirket üzerine. Neden mi? Çünkü yabancılara tanınan K D V muafiyeti devreye giriyor. Milyonluk evde devlete ödenmesi gereken vergi bir anda siliniyor. Aynı şey arabalar için de geçerli. Yük spor araçlar bazen turistik girişli gösteriliyor ya da özel statüdeki şirketler üzerine alınarak vergiden büyük ölçüde kaçınılıyor. Bunların hiçbiri doğrudan yasa dışı değil ama hepsi sistemdeki boşlukların ustaca kullanılması ve bu yöntemler çoğu zaman yüksek gelir elde eden kişilerle sınırlı kalıyor. Örneğin bir vatandaş beş milyonluk ev aldığında yaklaşık bir milyon T L K D V ödemek zorundayken aynı ev bir yabancı adına alındığında bu vergi sıfırlanabiliyor. Peki bu fırsat kimlere açık? Herkese mi? Hayır. Çoğunlukla çifte vatandaşlık, şirket ağı ya da özel temsilcilikler üzerinden işlem yapabilen, medyada görünür ama kayıtta görünmez figürlere. Devlet şimdi bu alımların da izini sürüyor. Tapu devirleri, noter sözleşmeleri, banka çıkışları. Artık sadece satış değil, kimin adına alındığı da önem taşıyor. Çünkü lüks yaşamanın vergisi sadece fiyat etiketiyle değil, devletin gözetimiyle de ölçülüyor.